Merhabalar, ben Akhisar Belediyesi Kadın ve Aile Danışma Merkezi Sosyoloğu Nisa Acar. İlk olarak toplumsal cinsiyet ve toplumsal cinsiyet eşitsizliğinden bahsetmek istiyorum. Cinsiyet doğuştan gelen, genetik olarak kazanılan ve üremeye yönelik özelliklerin toplamı iken, toplumsal cinsiyeti içinde yaşadığımız toplumdan ve kültürden bağımsız olarak nitelendirmemiz mümkün değildir. Toplum ve kültür tarafından belirlenen e, beklenti, sorumluluk ve roller bütünlüğü ifade eder. Örnek verecek olursak toplum kadınlardan e, yumuşak, uyum gösteren olmasını beklerken erkeklerden sert ve hükmeden yapıda olmasını bekleyebilir. Bu gibi özelliklere daha birçok ekleme yapabiliriz. Toplum kadına e, özel alanda, ev içi, ev hizmetlerinde etkin rol yüklerken erkekleri ise dışarıda e, kamusal alanda konumlandırır. E, ve biz bu toplumsal cinsiyet rollerini doğduğumuz andan itibaren e, görerek, işiterek ve gözlemleyerek öğreniriz. Ve insanlar bu rollerin dışına çıktığında e, toplum tarafından dışlanmaya ve e, etiketlenmeye maruz kalabilirler. Ve bu eşitsizliği doğurur. E, toplumsal cinsiyet bizim toplumsal cinsiyet eşitsizliğini anlamamızdaki en büyük araçtır. Toplumsal cinsiyet eşitsizliği, fırsatları ve kaynakların kullanılmasında, hizmetlere ulaşmakta, bireyin cinsiyeti nedeniyle ayrımcılığa maruz kalması ve ayrımcılık yapılmasıdır.